Hoş geldin. Geçelim.
Araları bozulmasın da.
Vallahi bu saatten sonra göreceğiz bakalım araları bozulacak mı bozulmayacak mı?
Yok yok, onlara bir şey olmaz.
Ya Barış Zeynep'i bu kadar kıskandığına göre ben diyorum ki...
Ne diyorsun?
Ya acaba Kerem gerçekten Zeynep'e aşık mı?
Saçmalıyorsun Dilan ya. Öyle bir şey olabilir mi? Hem Barış'la Zeynep çıkıyorlar ya. Farkında mısın bunun?
Yani evet de.
Kerem yapamaz asla öyle bir şey.
Zeynep. Bir 5 dakikan var mı?
Yok.
Zeynep. İçeri. Otur bakalım. Başka biri olsa hayatta uğraşmazdım bu kadar. Önce bir onu söyleyeyim. Tabii bunda Demet'le Jale'nin de payı var. Yalan söylemeyeyim. Yani onlar arkadaşım olmasa seninle konuşmak için bu kadar uğraşmazdım. İnanmayacaksın ama ben de bir aralar 17'ydim. Gerçekten. Hep böyle 40 değildim yani. <laughs> Vallahi. Annenin dün ne kadar üzüldüğünü bilemezsin. Ne kadar merak ettiğini, ne kadar endişelendiğini. Şimdi sana bir şey diyeceğim.
Ben biliyorum ne söyleyeceğinizi. Anne baba olmadan anlayamazsın diyeceksiniz değil mi? Çünkü ben çok duydum bunu.
Anlayamazsın vallahi. Anlayamazsın. Belki senin için ne kadar endişelendiğini, ne kadar üzüldüğünü tahmin edebilirsin ama anlayamazsın. Zeynep, bu kadar fevri olma. Bütün köprüleri yıkma. Bak şimdi bunu annen için söylüyorum. Ama bu söylediklerimi unutma. Bazı şeylerin telafisi olmaz. Sonra çok üzülürsün. Hı?
Sergi ne kadar güzeldi değil mi?
Çok güzeldi.
İyi ki götürmüşsün beni. Keşke sen de gelseydin Demet.
Bir dahakine inşallah.
Ben bakarım.
Demet, Jale'nin durumu nasıl? Yani çok ağır değil değil mi?
Yok değil. Yani eskiye nazaran daha iyi.
Hı hı.
Bulantısı falan da azaldı.
Çok güzel. Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben neyi seveceğini bilemedim. O yüzden çikolatalı kurakanlı aldım.
Teşekkür ederim.
E hadi yiyelim şu pastayı.
Hadi.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Zeynep, beni çok üzdün biliyorsun değil mi?
Sen beni hiç üzmüyorsun sanki.
Ya anneler yapar öyle bazen çocuklarının iyiliği için.
Öyle bir kategori yok yalnız iyilik için üzmek.
Sen öyle san.
Anne, ben sana çok kızgınım hala biliyorsun değil mi?
Hı. Biliyorum.
Bu konuyla ilgili bir şey değişmedi yani. Bu sadece özür dilemek için. Biliyorum dün gece çok merak ettin.
Zeynep, öldüm öldüm dirildim annem ya.
Tamam işte özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Sıkıysa yap. Hadi şu fincanları alır mısın Zeynep sen de? Cihan. Teşekkür ederim.
O kadar olsun artık. Ya tutamayacağım kendimi, söyleyeceğim.
Ney?
Aynı sen. Nasıl inat, nasıl inat. Hık demiş burnundan <laughs> düşmüş.
Biliyorum. Biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.